Bugün bildiğiniz üzere bir dava görüldü. Bir karar davasıydı. Taksim Yayalaştırma Projesi ve projelerde yapılan plan tadilatlarına karşı açılan yedi kişinin başvurularıyla açtığı bir davanın e, karar duruşmasıydı bugünkü. Ortalıkta bir bilgi kirliliği sürüyor. Gezi Parkı davasıydı, Taksim Meydan davasıydı. E, bunların hepsine bugün açıklık getirmeye çalışacağız. Stüdyomuzda e, davanın avukatlarından e, Gonca Hanım bizimle.
Bu Taksim e, Meydan Projesi dediğimiz, Taksim Yayalaştırma Projesi olarak bize sunulan e, bu plan tadilatları, koruma amaçlı plan tadilatlarından haberdar olduğumuz günden beri, yani e, iki bin on ikinin Ocak ayından beri e, zaten bu e, projeye, bu planlara karşı itirazlarımızı dile getirdik. E, gerek Büyükşehir Belediye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı nezdinde itirazlarımızı dile getirdik. Ee, onun dışında duyarlı sivil toplum kuruluşlarıyla beraber toplantılar yapıldı. Yani e, bu bizim açtığımız dava e, on beş günlük bir dava değil. Geçen seneden beri zaten bir e, büyük bir kısım e, duyarlı vatandaş, sivil toplum kuruluşları zaten bu konuda görüşlerini dile getirmekteydi. Ve biz bu e, plan tadilatlarının kabul edilemeyeceğini, hukuka aykırı olduğunu zaten dile getirdik. Bir yıldır da dile getiriyoruz. Ve e, bu planların e, iptali için bir takım e, vatandaşların da başvurusuyla e, dava açtık. E, Mayıs iki bin on iki tarihinde açtık bu davayı. Ve bu süre boyunca e, yürütmeyi durdurma taleplerimiz oldu. Yürütmeyi durdurma taleplerimiz de reddedildi. Ve bildiğiniz gibi geçen sene Ekim ayında, Ekim ayının sonlarında bu proje uygulama aşamasına girdi ve Taksim bugün e, trafiğe kapatıldı büyük bir oranda e, ve e, maalesef halkın e, itirazlarına rağmen e, ve ki bugün e, geldiğimiz noktada çok büyük bir e, insan topluluğunun bu projeye karşı olduğunu zaten görüyoruz ki gezi olayları zaten bu yüzden çıktı biliyorsunuz. E, Bütün itirazlara rağmen maalesef inşaatlar şu anda halen devam ediyor.
Öncelikle bu dava Taksim Yayalaştırma Projesi adı altında uygulanan projeye dair midir? Yoksa onun o projenin daha sonrasında gelen tadilatlarına dair midir?
Şimdi bu aslında bu yayalaştırma projesini yapabilmeleri için bir plan tadilatı yapmaları gerekiyordu. Ve bu plan tadilatları bir bölü bin, bir bölü beş binlik ölçekte yapıldı. Ve geçen sene söylediğimiz gibi belediye başkan, belediye Büyükşehir Belediyesi tarafından, meclis tarafından onaylandı ve koruma kuruluna sunuldu.
Hmm.
Koruma kurulu da e, bunun sakıncası olmadığına karar verdi.
Evet.
E, ve bizim açtığımız dava hem Büyükşehir Belediyesi'nin e, kararına karşıdır hem de Koruma Kurulu'nun kararına karşıdır. İkisini birden açtık.
E, şunu hemen düzeltelim. Bugün karar verilmedi. E, <laughs> öncelikle hemen onu söyleyebiliriz.
Evet.
E, İdare Mahkemesi'nde duruşmadan sonra e, heyet çekilir, incelemeye alır, değerlen.
Bu rutin bir işlem midir?
Evet, evet tabii. E, planda e, baktığımız zaman Taksim Gezi Parkı'nda herhangi bir e, yapının işlenmemiş olduğunu görüyoruz. Yani bu bakımıyla hem plana işlenmemiş hem plan notlarında böyle bir ibare olduğunu <laughs> aynı zamanda görüyoruz. Yani birbiriyle bir e, çelişkili bir durum teşkil ediyor. E, zaten e, Mimarlar Odası tarafından açılan, yine bizimle aynı konuda açılan bir dava var. O davada da bilirkişi raporunu sunmuş durumda. E, bilirkişi de zaten bu çelişkiye dikkat çekiyor. Yani hem Gezi Parkı'nı şey yapıyorsunuz, e, yeşil alan gibi gösteriyorsunuz planda, hem de plan notlarını e, sadece küçük bir ibareyle Topçu Kışlası'yla bütüncül bir şekilde değerlendirilecektir diyorsunuz.
Ki şunu da söylemek lazım. Topçu Kışlası projesi şu anda e, Koruma Kurulu tarafından yürütmesi durdurulmuş bir proje.
O da mahkeme tarafından durduruldu. Ee, yine e, altıncı İdare Mahkemesi'nde Taksim e, Gezi Parkı Güzelleştirme Derneği tarafından açılan bir dava var. O sadece Yüksek Kurulu, e, biliyorsunuz reddin reddi denilen bir Yüksek Kurul kararı vardı.
Hı hı.
E, bu e, Topçu Kışlası'nın planına ilişkin bir karardı.
Başbakanın e, reddi reddettiği.
Evet, e, ona o Yüksek Kurul kararıyla e, bu plan kabul edildi.
Evet.
Yani Topçu Kışlası'nın önü açıldı. E, Gezi Parkı Derneği'nin açmış olduğu davada bu kurul kararının, Yüksek Kurul kararının iptaline ilişkindi. Orada bir yürütmeyi durdurma kararı çıktı. E, Koruma Kurulu'nun e, yegane görevi bu tür kültür tabiat varlıklarını korumaktır. Siz buranın yıkılmasına, inşa, inşaata açılmasına sakıncası yoktur diyorsanız, siz kanuna aykırı bir karar vermiş oluyorsunuz bir defa. Varlık nedeninizi hiçe saymış oluyorsunuz. Ee, kültür varlıklarını koruma kanununda bile cezalar kısmında bunu yazar. Yani kültür ve tabiat varlıklarını inşaata açanlar hakkında iki yıldan beş yıla kadar hapis der. Yani bunu maalesef Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu da aynı şekilde onaylayarak aslında hukuka aykırı bir karar vermiştir.